Arkadaşlar şu an aslında ben YouTube'a kanalıma yükleyecektim. Ay ya korktum kız. Ben ses çıkarıyormuşum. Aslında kanalıma yani kanalıma 100 abone gelirse bir tane korku evine gireceğim demiştim yani buraya. Aslında 100 abone gelmedi ama ben gene de gireceğim. Böyle arkadaşlar ev. Bu da ben. Bu da kedi. Peşimden geliyor. Aslında evet yapacaktım böyle bir şey ama 100 abone gelirse bahçesine dolaşacaktım. 200 abone gelirse direkt evin içine girecektim de bu kedi de gitmedi. Çocuğum, prensim. Tatlı prensim. Bakın böyle böyle ay. Üşüyorum arkadaşlar. İşte böyle böyle. Ama ben bayağı korkuyorum bu evden. Lan kedi bir git. Beni mi koruyor? Ne oluyor şu an? Git dedim. Anam. Kediymiş arkadaşlar. Orada da bir tane kedi var. Bakın. Burada arı kovanları var. Arı kovanın için. Ay. Kedi korkuttum. Şimdi arı kovanların içine bakacağım. Bakabilirsem. Ay. Arı var. Arı arı arı. Hiç arı var, o yüzden baktıramadım. Ben şu telefonu bakacağım. Ama bakamadım. Teyze. Bakın böyle. Ama ne kedi niye gitti? Bir tane daha kedi varmış. İşte böyle ama eve pek bir yaklaşasım yok. Ve burada 1, 2, 3, 4 tane incir ağacı var arkadaşlar. Aynen böyle ben korkuyorum, gideceğim. Gidiyorum. Gel kedi. Bizim kedimiz Prens koymuştum adını. Orada da bir tane dayıcık var. Adını da dayı koymuştum. Dayıcık koymuştum. Aslında ismini değiştireceğim. <laughs> Tırsmaya başladım. Ya da sizin için. Oha, kedi bir şey korkuyor. Gidiyoruz. Kedilerin sesine göremiyorum. Aa, korktum oğlum. Bu ne lan? Arkadaşlar sizin için gideceğim. Bayağı bir korkuyorum. Bir tane daha kedi var. O da bizim. Yağmur yağdı az önce. O yüzden çekemedim pek fazla. Şuna bakacağım. Bal mı o? Peteğe benziyor. Petek de. Bal mı petek mi pek bilemedim. Bakın.
Petek herhalde ya. Bal petek herhalde. Evet, bal peteği bu. Ay bu ne lan? Örümcek. Evet. Bal peteği ama olmamış. Arılar buraya yumurta yapıyor. Gel. Pist, gel oğluş. Arılar buna petek yapıyorlar arkadaşlar. Neyse dönüyoruz. <laughs> Ya çocuğum bak az önce gel dedim. Ay pardon oğlum. Hadi bunu sevip videomuzu bitirelim.